Selam millet, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayız. Yanımızda yine klasik bir şekilde Mehmet var, değil mi Mehmet? Evet, Mehmet ilk önce şunu açalım ama.
Elimi ver Mehmet. Evet, elimi mi?
Tamam. Yok. Neyse.
Ben de varım arkadaşlar.
Aa dur, şunu ben en son şunu koymuştum.
Yunus niye video atmıyorsun kanka üşeniyor?
Neyse biz devam edelim.
Atacağız. Şunu koyayım. Tamam. O zaman pet kutusunu aç Mehmet. Şu.
Oha.
Ana lan toprak yayında.
Çok garip şeylerim var amına koyayım.
Aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha lan.
Aa hayalet açıktı lan, güzel. Hangisini koyalım?
Bir dakika. Bundan ne çıkıyor?
Bilemiyorsun.
Hiçbir sikimini anlamıyorum ama neyse.
Evet. Şuradan. Bir saniye arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Heh. Tamam. Evet. Şimdi yeni bir pet yapacağız. İşte birleştireceğiz.
Ben de çok merak ediyorum. Ama hepsi kasılması da altın bir kolt.
Bakalım hangi füzyonistleri varmış.
En sonki Pet Füzyon videosunda yok, ondan öncekinde altın bir kolt yapmıştım.
Eskiden yıllardır bir tane daha su aygırı bulamadık.
Bence bugün buluruz.
Ne giysem kazanmayı sen yapmışım bir kere.
Evet, ilerle. Ne çıkacak Mehmet?
Dur bir bakmam lazım.
Arkadaşlar Yunus o kadar zengin ki kazanıyor.
Şimdi kromatik ve gökkuşağı Sultan Papağanı güzelmiş. İkisinden biri çıksa çok güzel olur aslında.
Ya Mehmet bir daha çıkartırsan bak bu videoyu çıkartamayacak eminim.
Ben bu ikisinden birini bekliyorum. Hadi bakalım bir dakika.
Çıkmayacak.
Bir dakika bekle.
Ya Oni bak çok sinir bozucusun biliyorsun değil mi? Aa.
Evet arkadaşlar, Mehmet şu anda kutsadı kendisini.
Ama dostum şike yapma ya. İşte kaçma kaçma.
Hadi Mehmet.
Oha domatıyor beni.
Hadi Mehmet. Evet.
Gelmeyecek.
Geliyor. Sus lan.
Gelmeyecek. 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 Gelmeyecek.
Gel.
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Gelmeyecek.
Evet.
Ah ya.
Tüh ya.
Gelmeyecek demiştim.
Ama senin amına koyayım ya.
<laughs>
Ya bu deli yüzünden ya.
Oğlum siz de hemen Yağız ve Ömer bana şom ağzı diyor.
Çok azlı.
Yani
Evet evet.
ne alaka ya?
Çok azlı.
Ya oğlum ne yani Yağız penaltıda Neymar'la üstelik vurduğunda bu benim şom ağzım oluyor.
Oha.
Evet.
Evet arkadaşlar, eğer ki aranızda PKXD oynayan varsa ve abonemişseniz sizden bir su aygırınız varsa olur, lütfen verin.
Su alır verin amına koyayım.
Çünkü uzun zamandır su aygırı bulamıyoruz. Desileri tükendi galiba. Neyse, video bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Like atıp
Görüşmemek üzere.
Ahmet'in amına koyun.
Ne diyorsun lan bir
abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
prezervatif.